Aa, abi merhabalar. Şu an e, birazdan x e, United Club Edition e, United dosyasıyla Pentagon şifrelerini kıracağım. E, çok değişik kafalar ve manyak bir bilgisayar programı da size göstermek istiyorum. E, i̇lk şifreyi kırdım şu an. E, Pentagon Pentagon'un ilk kapısı 9 tane kapı var. E, oh yani oh yani, Correctly spelled programı da yani. Uh, i̇lk kapıyı kırdım. Şimdi ikinci kapıyı kıracağım kırdım. Kaba herşeyin üçüncü kapı dediğimiz daha zor bir iletişim sistemi var pentagonun yani beyaz aa, be, be, beyaz saraya giderken ve beyaz sarayın daha girişleri çok zor olduğu için birazdan beyaz sarayın aa, şifresini kırıp daha sonra pentagon şifrenin kırmaya çalışacağım. Biraz zorlanıyorum. Tamam hallettim. Şimdi üçüncü Kapı olan, pardon dördüncü kapı olan ben exclamation level ama aslında ben gerçekten lagats, ben last one interaction black e, pointer şifresini kırmaya çalışacağım çünkü bu e, dördüncü kapı dediğimiz ve aslında Pentagon'da manyak kafaları olan imkansız bir e, şifresi var ama onunla biraz zorlanabilirim. Zorlanmadım, kırdım. Uh, beşinci kapıya geliyorum. Abi beşinci kapı biraz. E, Karşı virüs var. Virüs programı yollarsam ve virüsü onu kırabilirsem bunu yapabilirim. F6, 7, 8, 10, 15, 16, Enter, Faction. Tamam 6'yı kırdım. Bu arada 7'yi de kırmışım. Aa, i̇ki kapı daha kaldı. 8 ve 9 dediğimiz kapılar ve aslında Pentagon'un aslında yani kimsenin giremediği ve aslında bütün devlet e, sırlarının saklı olduğu kapıların hepsi burada bulabilirsiniz. Ve Pentagon'un şifrelerinin aslında saklı olduğu yerler. Gerçekten çok kafa yorucu e, bir şey ama başka kapılar. Tax Credit Side ve kırmak üzereyim. Gidiyoruz tam bana. Tamamdır, hallettim. Al, tam tamam, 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 tamam. şu an. Tuvalet nerede? <laughs>